Taşlara dikkat edin, çekeceğim derken.
Aynen öyle.
Tamam beyler, çalışsın, ben bir gidip geleyim. Teşekkür ederim kardeş çekimlerin için. İnşallah balık yakaladığımızda da çekim yaparsın.
İnşallah.
Video başladı.
Tamam. Şimdi yapmış olduğumuz avcılıkla ilgili biraz bilgi vereyim. Kullandığımız silikonlar fish.
Fiş mafiş.
Fish pembe yüz doksan gram kafa. Bir tane asistimiz var arkada. Bunlar aşağı iniyor. Şu şekilde. Göster şöyle birazcık. Bak, indikten sonra hafif, az, yavaş, yumuşak şekilde yerden beş metre kaldırıyoruz tarama yöntemiyle. E bırakıyoruz geriye. Zaten balık olduğu zaman zaten yerden bir iki tur kaldırdıktan sonra alıyor zaten. Yere vardığı zaman evet duruyorsunuz. Fazla durmayın çünkü balonlar çok güzel jelibon gibi yiyorlar bunları. Ha, indi aşağıya. Şöyle. Salıyoruz tekrar. Derinliğimiz doksan, biraz yukarı kaldır. doksan yüz metre derinliğimiz. Atıyoruz, tarıyoruz. Allah aşkına nasibimizde iki tane varmış, aldık. GoPro'nun azizliğine uğrayarak çekimini başını yaptık, sonunu yapamadık. Hafif hafif. Kullandığım kamışlar genelde Meteoroid altmış yüz kırk. Bu biraz sert olsun, kayalık bölgede deliğe sokmasın diye. Ee, Max iki yüz elli Sportage.
Major.
Yani Major Craft. Bir anda balığı almak için aksiyonun pek önemi yok burada. Sadece fişi aşağıda yavaş yavaş oynatmak yeterli.
Böyle yaparken biliyor mu?
İnşallah. Devam ediyoruz. Genelde kullandığımız makine genelde bu silikonla avladığımız Daiwa Saltiga. Daha derinlerde Shimano kullanıyoruz. Bu derinliklerde bunlar idare ediyor. Yayına sonra devam edeceğiz. Kapat. Arkadaşlar şimdi meramıza geldik. Yemliğimizi takacağız. Hatta takmasını da gel şöyle yap. Yaklaş. Bora Bey bugün kamerada.
Hatta alayım ben şöyle yemliklerimizi bir göstereyim. Trallerimiz var Allah'a şükür. Kişi başı ikişer tane falan. Güzel. Şimdi yemliği takıyoruz. Ya, takma şeklini şöyle yakından olursa görürüz. Şimdi şöyle yapalım. Bu kimin İbrahim? Senin Bora'nın mı?
Helal et. Helal olsun dayı oğlum.
Görüyor musun yakından? Gel. Biraz dik tut beyefendi. Heh. Ben bu sistem takıyorum. Tek, düz. Tut abi. Ve bir ip. Gösterebiliyor musun şunu? İbrahim göster şöyle. İp bağlıyorum. Bu ip de bunun emniyeti gibi bir şey. Çıkmıyor çünkü. Ulan ne oluyor? Balık yedi bile ipi. Bir saniye. İki tur atıyorum ki yeni kancasına takılsın. Çok sıkmadan. İki. Üç. Çünkü fazla oynadığı zaman aşağıda balık şu geri gitmiyor. Geri kancasına ip takıldığı için çıkmıyor. Bu şekilde hazır. Yemimiz gidiyor. Şimdi ver orada tutalım. Tekrar İnşallah balık alırsak devamında görüşürüz inşallah. Aşağı. Ha. Ha. Nihayet sonunda.
Ama var ya, nasıl içime doğdu taktım.
Efendim. Ya abi oradaki fırladım zaten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk bunun cırıltısını duydum.
Yok canım.
İlk çok büyük bastı.
Evet arkadaşlar. Ötüken Bey'in kalktık tesadüf. Cırt cırt güm. altı kiloluk bir kuzu olduğunu tahmin ettiğimiz ve Ahmet'in düşük sarımla düz bir şekilde sardığımız, bazı arkadaşlar gibi yorulmadığımız, bak düz sarım.
Aa, bundaymış ya.
Bunu bunu. Sar sar, boşluk verme abi bunu sen. Sar sar sar. Sar abi sar. Balık geçeceğiz şimdi ya. Aşağıda şöyle. Aşağıda. Olmaz. Abi gel.
Hangisi? Aynen dayı.
İçinden geçeceksin.
Aynen o dediğin.
İçinden geçeceksin. Geç şuradan. İçinden bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Allah'ım bu büyük lan. Allah kahretsin, ben niye fileto, fileto salıyorum ki? Balığı uyandırdım ya. Çıktı mı? İnşallah çıkmıştır.
Yok, beraberler. Aşağıda.
Az kaldı en azından. Aşağıda olsun, vallahi alalım.
Geldi.
Ha. Abi bir dakika bak. Oynatmadan bir bak. İçte mi dışta mı? İçten dışına döndüreceksin.
E böyle yaptık.
Bak. İçten dışına. İçten sar biraz sar. Sar öyle. Bu balık açmazsa vallahi iyi. Bir daha. Ben böyle bir terslik görmedim.
Umudun.
Ya.
Sarı kimin?
Dolaştı şurada ya.
Güzel bu.
Ah çocuğum bu ne gelmiş?
Anam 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 anam.
Abi şunlara bir bak şunlara. Tamam falan bunlar.
Bak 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 bak.
Birazcık açmış göster şöyle. Bunu göster. Tamam saygılar. Yok onun üstünde bu.
İzzet büyük bir mücadele içerisindeyiz, arayacağım seni.
Merhabalar arkadaş. Şu balığı alıverelim ya. on on iki diyorum ben. Sen ne diyorsun?
on beş de olabilir.
Boşluk verme. Şu parmağını aşağı tut. Alttan. Tepesinden bak. Şuradan çıkarsa düşürürsün. Hadi bakalım. Otur bir çay kahve içelim. Bu adam yarım saate çekecek bunu ya. <laughs> Bu nedir ya? Karnından balık bence. Öte yandan sen ister eğilme istersen düşmeyelim be.
Önemli değil ya, altıma işedim ya.
Viyabotumuzun dengesi yerinde sıkıntı yok da hani o kadar da değil yani düşmeyelim.
Viyabot farkı da. Yok, İbrahim Elmas farkı. Hangisi? Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Gördüm de.
Geliyor.
Ne geliyor?
Devam abi sen de bekleyin.
Devam sen dem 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 dem. Balık ta nereye gitti?
Ne geliyor? Balık geliyor.
Ha nereye gitti bak. Minkota'ya doğru geliyor.
Karnından bu balık bence ya.
Yok abi bak ta burada balık. Geldi şimdi size doğru.
Şu küçük balıkları da görelim arkadaşlar.
Yok abi ne küçüğü ya. Ne küçüğü ya. Ne üç kilosu ne üç beş kilosu.
Dayım oradan az çekil geri gel.
Dev gibi bir köpek balığı geliyor. İbrahim abi kuzu. Ama biraz o tarafa doğru.
Devam. Devam bir şey olmaz. Geliyor. Suyun içindeyim. Devam.
Geldi.
Biraz daha. Koçum be görüntü güzel. Gel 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 gel.
Gel gel sarışınım gel.
Abim bak yapma.
Gel sana aşığım gel.
Aç şu GoPro'yu. GoPro'yu aç çabuk. Ha.
Oo.
Anam belim. Ya bunu o gelmiyor. Abi çeksene videoyu sen gel. Abi gelmiyor bu.
Yardım ediyor.
Hoppa.
Ah.
Oho. Ver. Aslanım benim be. Bu nedir?
Hadi İbrahim abi sen in de biz yere.
Benimkinin yanına geldiler demiştim ben sana.
İbrahim abi sen in de biz yere.
Evet başladık. Çok güzel bu. Ay yıkay diyecek gari.
Bak. Gördün mü?
Aa. Hı, iyi.
Benimkinin iğneyi kopardı.
Kopartmış mı? He, kopartmış.
Al İbrahim abi.
Çok büyük bu.
Tam dediğimiz yerden.
Köpek olabilir mi?
Köpeğe benziyor Elmas.
Vallahi köpeğe benziyor.
Köpeğe benziyor. Köpeğe benziyor abi.
Abi köpek.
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 Vallahi köpek elinde.
Ta bak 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 hayır hayır bak bak.
Alışlan belli ya. Şeyde aldım.
Bak. Şuradan ta nereye kadar İbrahim abi hele bak.
Köpek.
Vay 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 vay. Dev dev.
Çekime devam ediyor.
Bekle ben yapayım.
Kurşun geldi mi kurşunu alacağım ben. Nedir bu teknelerden korktu bu adam?
Kurşun beş metresi var.
Kurşun yakaladım ben de zaten. Tamam zilir geldi.
Kurşun tutarsan tutar.
Tamam ben sen bunu.
Çok büyük elmas. Teknenin yarısı kadar var.
Heh.
Teknenin yarısı kadar var.
Allah. Ah!
Allah.
Buraya göster buraya. Yine durdurdum, on metre gitti. Ah! Tamam.
Tamam. Tamam tamam tamam. Hı? Ben böyle çekeyim mi? Çekeyim baksana balık hep bak o şeyde ekranda. Turgay abi başarılar kardeşim ya.
Ben Karasan. Abi bu nedir? Oo. Kurşun geliyor beyler. Kurşunu biriniz yakalamanız lazım. Kurşun be. Geliyor lan. Sen telefonu düşürme. Evet. Tamam. Telefonu bırak. Telefonu bırak kurşunu. Telefonu koy şuraya. Şunu koy.
Ben çekiyorum boş ver ha.
Tut elinden. İçeri getir. İçeri içeri içeri. İçeri. Şuraya bas.
Kurşun içe basa.
Bas buraya. Bekle. Bas. Salma. Salma.
Tamam.
Ben bir meraklandım arkadaş. Bu kuzudur ya. Şş. Köpek demez değil mi? İnşallah öyle bir şey olmaz.
Yok yok yok. Değil değil değil.
Yok. Dev bir tane kuzu. Yalnız az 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 daha dur. Dur dur. Dur dur. Bir Allah'ım Allah'ım. Sen tekneyi nasıl bağladın? Tekneyi kopartmış. Yavrum. Oh. Oh. Ah. Arkadaşlar çıktı. Yani ben biliyorum zaten boşluk verme dediğim olay budur. Buyur. Balığın üstündeki dursun. Allah bu nedir ya? Kastığı için kırmış olabilir. Tam kuç döndürmüş. Göster şöyle.
Ah.
<laughs> Olsun olsun.
Neyse görsün.
Fiş yine iş başında arkadaşlar. Fiş artık kuzu atlıyor kuzu. yüz doksan gram. Gelincik dediğimiz model. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Allah aşkına köpekten sonra arkadaşlar bir tane alacağız. Düşük devir. Ufak olduğunu zannetmeyin. bir sekiz kiloluk bir şey diye düşünüyorum. Yoldum aldım şartım. Granyoz. Granyozu bir ama. Allah'ım göster şurayı. Granyözü yatırdım Allah'a şükür. Allah'ım şu nedir? Çok kısa bir yolda ama yoldum aldım. Arkadaşlar herkese rastgele. Tek iğne yutmuş. Ah.